Suriyeli bir kadına tecavüz ettirip onu kestireceksin. Gel de anlat şimdi, ben o Türkiye'li değil, o Türk değil, o bizden değil diye. O Ümit Özdağ'ın adamı onlar diye nasıl anlatacaksın?
Videodaki şahıs Erem Şentürk, aslında çok da şaşırtıcı olmayan bir sonuç karşımıza çıktı. Allah'ın belası Ümit Özdağ demiş bu şahıs. Bu kişi Türkleri Araplara saldırmakla, Arapları öldürmekle suçluyor ve zengin Arapların Türkiye'ye gelmek istemediğini bu ırkçılıktan dolayı iddia ediyor ve diyor ki bunu yapan Türk değil, Türkiye'li değil, hatta bu herhalde birazcık ağız alışkanlığı. Ümit Özdağ'ın adamları diyor ve böyle sert söylemleri de var. Ve şaşırtmayan o görsel, eski FETÖ'cü, FETÖ'cünün eskisi olur mu bilmiyorum. 2013 yılında atmış olduğu tweet'i, Hoca Efendi, hizmet hareketi, FETÖ'den aklandım, iktidara yaslandım. Erem Şentürk'ün bu yalan haberlerini görüyorsunuz. Böyle bir fotoğraf paylaştı ve bu şahsın, yani devlet nerede diye eleştiride bulunan şahsın gözaltına alındığını söylemişti. Ve diğer fotoğrafa geçelim. Yalan haberi akabinde ortaya çıktı. Böyle bir durum söz konusu değildi ve bu bir dolandırıcı fotoğrafıydı. Erem Şentürk bu şekilde tanınan bir sözde gazeteci. Şu an ekranda gördükleriniz Suriyeli sığınmacılar tarafından katledilen Türk evlatları. Kiminin boğazı kesildi, kimi evinin yakınındaki parktayken bir Suriyeli tarafından bıçaklandı. Kimi yine sığınmacının tecavüzüne uğrayıp başı taşla ezilerek öldürüldü. Fakat bu sığınmacı politikasına sebep olanlar bugün çıkıp rahatlıkla yüzlerce Türk genci Suriyeli sığınmacı tarafından öldürülmüşken Türkler Arapları öldürüyor diyor. Yalan söylüyor. Öldürülen biziz. Öldürülen Türk. Fakat şairin de söylediği gibi siz Arap sevin, Tengri biz menen. O yüzden çok da ciddiye almak gerektiğini düşünmüyorum bu şahsın.